Kompozisyonu da böyle mi?
Evet yani öyle söyledi.
Ya ne yaptığını sanıyor bu çocuk? Yani madem başkasını seviyorsun bana bunu söylesene.
Ya Gözde bak ne olur üzülme.
Zeynep ben üzülmekten çok kızıyorum. Ya madem başkasını sevdiğini söyleyecek cesareti bulamıyorsun. O zaman benim seninle hiçbir işim olmaz ki.
Aa, benim çantam nerede ya? Kim aldı benim çantamı? Bakın arkadaşlar eğer bir şaka yapıyorsanız böyle hiç komik değil. Kim aldıysa hemen getirsin çantamı buraya.
Ne yapalım kızım biz senin çantanı? İnsanın asabını bozma.
Kim aldı o zaman çantamı?
Ne bileyim ben kim aldı?
Hayda. Benim çanta da yok.
Nasıl ya?
Beyler kim aldı çantayı söyleyin hadi. Hadi.
Sevda şu an bahçede sizin çantalarınızla ısınıyor.
Ne?
Ne?
Ne diyorsun ya?
Çantanın bahçede ne işi var ya?
Sevda delisin kızım sen.
Aa! Ne yapıyorsun?
Sevda ne yapıyorsun? Ne yapıyor orada?
Sevda ne yapıyorsun sen? Manyak mısın kızım ya? Ne yapıyorsun?
Delisin kızım sen, delisin.
Abi kara sevda bu. Sağ solu belli olmaz.
Ah be Sevda. Ben sana ne diyeyim ki?